Vade vefasını yerine getirmeyenler, verdiği ahdü peymanda sonuna kadar sadakat içinde bulunmayanlar da olacak. Çukura düşenler, takılıp yollarda kalanlar dedik. Hayatım boyunca korkmuşumdur. Bir yerde gözüm kayıp da birine takılır ve ben de ona takılır kalırsam hayatım boyunca korkmuşumdur. Başka türlü gidenler, burada yaşayıp, Kabe gibi gönüllerin içinde yaşayıp, Kabe kutsiyetinde bir dava, davanın yanında yaşayıp, Kabe'deki soluklara denk mukaddes soluklar içinde yaşayıp, fakat hafizan Allah, şeytanın ordusu içinde öteye gidenler var.